Herkese Karavan Mahallesi'nden merhaba. Karşıda teleferik görüyorsunuz. Balçova'dayız. Şimdi Ayhan Alanlı dedi ki ne yapıyorsun? Çık gel. Karşıda oturuyor ailesiyle beraber. Tabii misafirler de var yine. Orijinal bir İngiliz karavan var dedi. Mutlaka görmen lazım dedi. Tanıtman lazım dedi. Biz de onun aracıyla geldik ve böyle işte kalabalık bir grupla beraber. Hepsi karavancı bu arada, onu da söylemeden geçmeyelim. Ayhancığım merhabalar. Nasıl gidiyor?
Merhaba Ayhancığım, hoş geldin. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Hoş bulduk. Güzel bir pazar günü.
Evet.
Yine hep dostlarla berabersin.
Evet, bir kahvaltıya gelelim dedik.
Zaten
İşte çocuğa verdim, bahçeyi sulatıyorum. <laughs>
Gayecim ne diyorsun bu konu hakkında?
Yani işte bilmiyor işlerini.
Sesin çıkmayabilir ama cevap hakkını kullanacaksın Gayecim bak.
Tabii ki de kullanacağım. Tabii.
Yani Ayhancığım centilmendir o konularda.
Yok yok, şey, çocuk.
Bahçe ektim diyor ama işte bahçeyi de bana sulatıyor.
Ha bir dakika, evet. Şimdi Ayhan bahsediyordu.
Ama bak güneşte sulanmaz. Ben bunu sana defalarca söyledim.
Ayhan bahsediyordu. Şimdi kardeşim bu senin bahçen mi?
Evet evet.
Evet.
Ne yaptık abi buraya?
Buraya ne yaptık hayatım? Yaprakları yapıp da mercek olur. Bu yapraklar yanar. Tamam mı?
Tamam.
Şunlar salatalık. Bu arada çok güzel salatalıklarımız açtı. Şöyle. Ondan sonra domateslerimiz var Ayhan burada. Bakar mısın güzelliğine şu?
Evet.
Bak bak burada.
Bak bak bak.
Aşağıda da var. Bak.
Evet.
Bunları siz mi ektiniz?
Evet, nanemiz var.
Evet.
Şurada çilekler
Evet.
Nanemiz var.
var.
Bunlar nane.
Şurada nane var, çilek var.
Çilek.
Çilek, domates.
Bütün pazarı toplamışsın bu kadarcık yere.
<laughs>
Şuradaki patates.
Bravo, seni tebrik ediyorum Ayhancığım.
Bak şuradaki patates. Patatesin kabuğunu aldık oraya, şuraya gömeyim dedim. Kocaman ağaç oldu ya. Bak şu var ya bak.
Evet.
Şu gördüğün. Evet evet.
En büyük ağaç zaten o videoda da şöyle arkadaşlar zoom yapalım.
Evet evet evet. Evet. Ya gerçekten çok huzur veriyor biliyor musun?
Doğal besleniyoruz yani değil mi Ayhancığım? Bu enerjimizi doğallığa mı borçluyuz abi?
<laughs> Organik besleneceğiz de.
Bu kadar minnak bahçemizde doğal besleniyoruz.
Ya çok da keyif verici bir şey biliyor musun?
Şahane. Ama şimdi hanım parmağı da var değil mi bu işte yani?
Var tabii, var.
Gerçekten.
Olmazsa olmaz.
Evet.
Ben ekiyorum, biçiyorum.
Bak bir kere suluyor yani.
O geliyor sadece suluyor. Ondan sonra çekim yapıp.
Gayecim suluyor. Bu arada arkadaşlar Gaye ile Ayhan Alanlı'nın eşi, biliyorsunuz bir karavan doktoru videomuz vardı. Orada İnciraltı'da yakalamıştık. Burada böyle huzur içinde değil mi? Şu içinde, şu hu mu derler, ne derler?
Evet.
Evet evet evet.
Evet.
Gerçekten öyle.
Ve tabii burada yine şöyle Lütfü abimiz var.
Merhaba Yancım, nasılsın?
Lütfü abiyi de tanımayan yoktur bence. Abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, gayet güzel.
Harikasın abi.
Güzel bir pazar geçiriyoruz.
Şahane.
Aynen öyle.
Keyifler yerinde.
Çok sağ ol, teşekkürler.
Yaramazlık yok.
Her şey yolunda.
Şimdi burada bir bu karavanın yanındaki arkadaşlar İngiliz. Has İngiliz değil mi abi bu? Has İngiliz'in sahibi. Bunu zaten abiyle beraber tanıtacağız. Belki Ayhan da yine araya girmek isterse.
Her zaman destek olurum.
Çünkü her zaman her konuyu, her karavana hakim bir adamsın ya.
Bu arada burada <laughs> bilmediğim karavan mı?
Bilmediğin bir karavan var mı abi senin ya? Ha? Hep diyor Ayhancım yetiş.
<laughs> Evet öyle oldu.
Yetiş Ayhan diyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Genelde öyle oluyor.
Teyzemin eşi bu arada. Eniştem olur kendisi.
Bayağı bir eski topraktır bu işte. Profesyonel bir karavancıdır bu arada.
Tabii yine arkadaki senin karavanın, onun da yine kanalımda videosu var.
O benim karavan zaten, onun videosu vardı. Evet.
Bir de tabii hanımefendi var. Onu da bir tanıyalım istersen.
Bu arada benim 7 yaşından bir çocukluk arkadaşımın eşi kendisi.
Merhabalar. Burada hiç yabancı yok gördüğüm kadarıyla.
Yok, hayır yok. Kesinlikle yok.
Tabii yine bir hanımefendinin de karavanı geldi, değil mi?
Evet geldi. Dün geldi. Onu da çekelim mi?
Onu da çekelim bence.
Çekelim. Tamam, çekelim.
Eşi dedi ki illa Ayhan tanısın. Çünkü abi niye biliyor musun bak senden istiyor.
Yok artık ya.
Ayhan dedi bütün dedi her şeye hakim Ayhan bize karavanı aldırdı. O zaman dedi Ayhan anlatsın. Çünkü o hakim karavana karar veren Ayhan dedi.
Doğru.
Bence hakkını sen verirsin bu işin. Tabii ki yine eşiyle beraber alacağız videoya ama önce bence İngiliz'den başlayalım.
Anlatabilirim canım. Tabii kesinlikle.
Ayhan'cığım son bir şey ne demek istersin?
Şöyle başlamadan önce bu karavanla ilgili mi genel olarak?
Başlamadan önce. İngiliz.
Ha, İngiliz karavanla ilgili.
Ha, genelde yine istersen söyleyebilirsin tabii ki.
Tabii ki de. Yok yani İngiliz karavanla ilgili ben bahsedeyim. İngiliz karavan gerçek bir karavan. Dışarısı alikobant alüminyum burası. Şu dış kısmı. İzolasyonu hızlı bir şekilde güneşi alır. Hızlı bir şekilde ısınıp hızlı bir şekilde soğumasını sağlar. Ama tabii geri kalan CTP veya polyesterler ısıyı alır, içeride sürekli bir ısı iletir. Tabii bunun içerisi çok serindir. Aksine kışın da çok sıcaktır. Çok donanımlı bir karavan.
Ama
Ben anlatmak çok isterim ama Kumpas.
markaya baktım da göremedim abi. Markası Kumpas.
Abi karavanın Kumpas modeli bu.
Hı hı. Tam yılını biliyor musun Ayhan?
92 model. Şöyle bakabiliriz onu da tam yılına.
92 model.
Şuradan.
Ha evet.
Bak şurada son hanede şase numarası vardır. 92 yazar. Bu karavan 92 model. Yani kırma kapı falan var. Hani şimdi ben dışarıda gördüklerimi anlatıyorum ama yani şöyle hani bir kedi köpek hayvan besleyen eş dostlarımız olur biliyorsun.
Hı hı.
Hem havalandırma aşağı kısma çıkmaması adı altında. Yani karavanı içeride anlatacağım çok özellik var ama bir enişte sen anlat. Bence daha doğru olacak diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle yapalım. Tabii abiyi de bir tanıyalım. Bu sevda ne zamandır, kaç yıldır devam ediyor? Onu da bir istersen abi şöyle bir bize bir özet geçersen.
Aslında daha önce biz çadırla falan başladık ama sonra Ayhan'ın da sayesinde karavan almayı düşündük. Ona heveslendik, o önce aldı. Aşağı yukarı 6-7 senedir falan bu karavan bende. 7 senedir de çok rahat bir kullanımına sahip. Yaz olsun, kış olsun, hani ev gibi kalınıp konaklanabilecek bir konumda.
Kaç yıldır kullanıyorsun abi bu karavanı?
Aşağı yukarı 7 yıldır ben kullanıyorum. 7-8 yıldır ben kullanıyorum.
Daha önceki tecrübelerin neydi abi karavan üzerine?
Daha önceden karavan tecrübem yoktu. Çadır, evet ilk tecrübe.
İlk tecrübem. Ama çadırdan geliyorsun. Bu olayı biliyoruz yani.
Çadırdan geldim. Yani kampçı olarak çadır falan vardı.
Kamp, karavan olayını iyi kötü biliyordun. Hı hı.
Karavan tabii çok rahat. Çok güzel. Ben bu karavandan çok memnunum.
Ben koltuklarına acayip bayılıyorum bu İngilizlerin abi.
Evet.
Çok estetikler.
İçeri girelim, tanıtalım mı?
Girelim bence abi, istersen ufak ufak girelim.
Buyurun.
Yine tabii Ayhan bize eklemek istediği yerler olursa hemen arkamda ben ensemde Ayhan'ın nefesini alacağım zaten.
Gel Ayhancığım. Zaten bugün zaten Ayhan bunun bakımını, tamirini, şunu hep Ayhan yapıyor sağ olsun.
Orada araya girebilir yani. Ayhan'da sıkıntı yok.
Ayhan bu işler çok iyi.
Her taşın altından çıkıyor. Bu adam İzmir'de bu adamı tanımayan yok.
Aynen. Profesyonel yani. Bak burada şu ocağın memesi, ateşleme memesi bozuktu. Bir iğne kırdım ben içinde. Onu söktü. Yarım saat uğraştı. Ki ben yapılmaz artık diyordum. Onu yaptı. Şu anda çalışır vaziyette.
Ayhan imkansızların adamı. Ayhan için imkansız diye bir şey yoktur.
İmkansız yok. Yok, imkansız yok.
Değil mi? Çıkaralım mı?
Yok, böyle girebilirsiniz.
Girelim böyle.
Yani girebilirsiniz.
Tamam.
Yok, terlikle çıkar.
İşte burada bir fırını, benim içeri terliği bu.
İçeride sen de mi girdin öyle içeriye terlikle? Ha, o zaman tamam.
Ben misafirim, ben çıkartayım.
Sen çıkar.
İçeri terliği.
Çıkar, evet.
Ben çıkartayım.
Buyurun.
Bir dakika, önce şu mutfağı bir <laughs> tanıtmam lazım.
Mutfak.
İngilizler çünkü değişik özellikte ve böyle bakınca abi bir daha bakasın geliyor ya.
Evet.
Ondan dolayı ben bir şöyle biraz tutayım.
Evet.
Mutfağı görelim. Burada yine saklama kapları şeyimiz var.
Evet, çekmeceler var burada.
Bölmelerimiz var. Evet.
Bu altlar hepsi böyle bir şeyler koymak için.
Abi bu İngiliz, hemen lafımı bölmeden, şu İngilizler genelde bu 220 ile mi çalışıyor fırın?
Hayır, hayır. Tüple çalışıyor bu.
Tüple mi çalışıyor abi?
Evet, tüple çalışıyor. Hem burası ızgara, burası fırın ve bu tüple çalışıyor.
Ya bu
Süper yani. Elektrikle çalışan bir fırınla başa baş yarışır.
abi İngilizlerin bir özelliği var. Fırın olmazsa olmaz.
Olmaz.
Değil mi? Her karavanlarında fırın var abi.
Ya canım bir pizza istedi, atıyorsun. 10 dakika sonra pizzanı yiyorsun.
Harika. Tüple çalışıyor.
Tüple çalışıyor.
Müthiş bir şey ya.
Evet.
Şimdi ben tepsiyi çok severim mesela. Patates, patlıcan, biber.
Evet, at içine.
Fırında yaparım. Değil mi? Nasıl yapıyor? 10 numara.
Yani 10-15 dakikada istediğin şeyi kızartabilirsin. İçi de bayağı geniş. Buraya bir şey koymuşlar, düdüklü.
Bayağı bildiğin fırın abi işte bu.
Ha, bayağı bildiğin fırın.
Evdeki fırının aynısı yani.
2-3 gözlü fırın, evet.
Ya sonuçta İngilizler bu işi biliyorlar. Boşa İngiliz demiyoruz yani.
Şöyle esas en önemli konu lavabo ve tuvalet ihtiyacını gidermek için İngilizlerin çok güzel bir sistemi var. Şimdi bu dıştan kasetli bir tuvaletimiz. Şöyle açayım isterseniz. Bu dıştan kasetli tuvalet. Bu da lavabosu var. Burada duş da alabiliyorsunuz. Duşu var burada, duş takma yeri. Bu çıkıyor, duş oluyor aynı zamanda. Duş oluyor.
Abi 92 yılında yapılan şu banyonun estetiğine bakar mısın abi?
Evet.
Şu rengine, şu güzelliğe bakar mısın? Abi boşa işte böyle kızıyorlar bana.
Evet.
Abi hep İngilizleri övüyorsun, ne var bu İngilizlerde falan diyor ama olay bu işte.
Bu kapaklı olduğu için kokuyu da dışarıya vermiyor. Lastik kapaklar var bunlarda. Artı ilaç döküyoruz.
Burada esas en önemlisi kış veya yazın, kışın tatil yapabileceğim bir sistemle truması var. Bu süper bir soba, tüple ısıtıyor. Çok kısık bir ayarda içerisini saunaya çeviriyor.
Abi tüp dediğim piknik tüpü mü?
Piknik tüpü. Bizim bildiğimiz o büyük ocak tüpleri yok.
Piknik tüpü. Bu da değil mi piknik tüpüyle?
Ha, büyük büyük tüpler yok mu?
Bu okey, onunla mı?
Hani ocak. O da aynı. O da aynı.
O da aynı. Tamam.
Evet.
Peki bunun için ayrı ayrı mı tüp kullanıyorsun abi?
Hayır, aynı tüp. Aynı hattan dolaşımlar var.
Aynı tüpten dolaşım da var.
Aynı hattan sistem var.
Okey. Tamam. Tabii burada bir
Burası bir gardırop şeklinde ama şu anda biraz daha <laughs> eşim yok burada.
gardırop ayna.
Ben biraz karıştırdım burayı.
Abi normal.
Evet.
Yani karavancı olur.
Yani burası gardırop olarak kullanıyoruz.
Bu normal ya. İyi, sen iyisin hatta, onu da söyleyeyim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Onu da.
Burası, evet.
Tabii en can alıcı yer, benim en sevdiğim yer salon abi.
Şurada evet salon. Şimdi bu salonun esas bir özelliği, oturuyorsunuz, oturma grubu. Aynı zamanda bunu çekiyorsunuz. İki yan arka koltukları buraya koyuyorsunuz. Burası komple yatak haline geliyor.
Müthiş. Yani şu yandakileri abi kaç santim burası? Allah aşkına bu kaç santim abi? 15 santimden aşağı değil değil mi?
Yani işte şu şekilde şöyle, şu şekilde öbürünü de getirip buraya koyuyorsunuz.
20'ye de belki yakındır. En sevdiğim olay bu abi. Tabii o uzuyor buraya kadar değil mi abi? Şuraya kadar dönüyor.
Daha buraya kadar uzuyor.
Onu da söyleyelim arkadaşlar.
Yapayım isterseniz.
Ve tabii sen yaparken Ayhancığım şey diyeceğim sana.
Şöyle. Evet, şöyle çektim.
Şimdi abi nasıl bu?
Bu arada ensendeydim gerçekten biliyorsun.
Evet fark ettim ben. O nefesim buraya geliyor zaten. Nefesim geliyordu abi. Şu an ondan stres yaptım. Ayhan arkamda.
<laughs>
Adamın bilmediği şey yok. Ayhancığım.
Efendim?
Abi şimdi kimse kusura bakmasın da yani şuradaki konfor, bu rahatlık yeni çıkan karavanlarda, yeni firmaların yok değil mi abi?
Evet. Asla yok zaten öyle bir şey de yani onun özelliği yok. Ben şöyle burada bir örnek vermek istiyorum. Asıl konu, gerçek konu bu. Bunu da birçok kişi de bilmiyor. Bu gördüğüm mobilyaların hepsi 1 milim bir kavak var üzerinde. Yani daha doğrusu lamine kaplama. İçerisinde yumurta köpüğü var. Arkasında yine lamine var. Yani aslında bunlar o kadar hafif ki. Şu banyonun kapısını aç mesela Ayhancığım. Hafifliğini bir inceleyebilir misin?
Bak yok Bak yok.
Karton gibi. Yani bak, şöyle bak.
Evet.
Bildiğin karton.
Abi oldukça, evet karton, bildiğin karton, evet çok ince arkadaşlar, çok hafif.
Evet. Anladın mı? Dolgu, içerisinde dolgu, yumurta köpüğü var. Kartonu var daha doğrusu. Köpüğü demeyeyim de. Kartonu var. O yüzden de bayağı bir donanımlı bir karavan aslında. Ve 92'den beri bu zamana kadar da bu şekilde durması da gerçekten de çok enteresan bir konu açıkçası.
Abi nasıl bu yatmak çok keyiflidir burada.
Çok keyifli.
Değil mi?
Bunu hani biz böyle yatıyoruz. Şu şekilde 2-3 kişi bir aileden. Yani 2-3 kişi rahat yatar. Aynı aileden sen 4 kişi de yatar. Eğer kalabalıksan bu çıkabiliyor aynı zamanda seyyar çekmeceli şeyimiz, dolabımız.
Oraya kadar da gidebiliyor.
Birleşiyor diyorsun
Heh.
Ayhancığım bu arada bu yatak
abi yatak.
Bir yanda küçükler var, onları koyuyor.
2'ye 2. Enlemesine 2. Evet.
3 kişi çok rahat yatar yan yana.
Çok
Çok çok rahat yatar.
Çok rahat yatar.
çok rahat yatar.
Hatta
Çok rahat yatar.
Onu da çıkarsan 4 kişi yatar.
dördü bile evet abi.
Evet.
4 kişi birden bile yatar.
Yani kendi ailendense böyle yatar.
Perdeleri açıp da orada yanda da köşede camlar var abi. Pencereler. Onlara da aslında bir dışarıdan mı görsek?
Camlar var. Onlar da evet, onlar da açayım.
Dışarıdan zaten görelim. Muhakkak görmek lazım.
Dışarıdan görelim. İçerideki şu şeyi de görelim abi.
Dışarıdan görelim.
Camlar boy camı değil mi? Komple.
Evet evet. Evet.
Yani kenarlarda şey yok.
Üçlü grup bir şekilde havalı
3 evet.
Çift cam.
Yani onu da içeriden en azından izleyicilerimiz görsünler.
bunlar bu arada.
O ferahlığı görsünler yani.
Bak ne güzel, ne güzel kapanıyor, görüyor musun?
Benim derdim aslında o. Evet, şıkır şıkır kapanıyor.
Ya bunu da hala daha bir yerli bir firma neden yapmaz, ben onu anlamıyorum ya.
Ne oluyorum Ayhan yani abi şu minderin baksana kalınlığına abi.
Gerçekten yani o kadar basit bir sistem ki.
Şuraya bakar mısın abi?
Bak onu bir daha detaylı çekebilir misin rica etsem Ayhan?
Tabii ki.
Fikir olarak firmalar bu konuyla ilgili tabii aa çok basitmiş falan diyecek ama rayını çek. Evet, oradaki rayı.
Bak arkadaşlar bakın görüyor musunuz?
Enişte
Altta bir ray var.
Hangi?
ray var. O şeyi çekebilir misin? Bir hem bir görsel olarak da insanlar bunu algısına da yerleştirsinler.
Şunu mu? Ha.
Ne kadar basit bir sistemle Avrupalılar neler yapmışlar yani. Bakar mısın?
Çok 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 hoş.
Hani bildi yani orijinal
Ve bu orijinal değil mi yani? Hiç değişmedi.
Evet, evet. Yok, değişmedi.
hiç hiç hiç. Değişmedi.
Kendisi bu.
Evet.
Abi kaç sene yapıyor? Ben 30 yıl abi.
30 yıl yani 31 yıl yapıyor yani.
31 yıl. Şaka gibi. 31 yıl abi.
Bakar mısın ya?
Evet.
Çok basit bir sistem aslında.
Çok kolay. Hemen pratik.
Ha bu arada şu da masa oluyor. Şu anda sistem çalışıyor mu?
Evet.
Ha o masa oluyor mu abi?
Onunla masa yapalım. Şimdi bak kapatayım, masa
Evet evet, masa oluyor.
Ha, uzuyor mu yani tarafa doğru?
yapalım onu.
Evet evet, uzuyor uzuyor.
Ve tabii altta saklama alanlarını da aslında
Evet.
Kesinlikle.
Saklama alanları var.
müsaitse çok geniş bir saklama alanı var gibi görünüyor.
Hı-hı.
Evet.
Bir de abi, Ayhan gelsene şöyle karşıya otursana. Abi gel karşıma.
Geliyorum kardeşim.
Şunda masa yapayım. Bir saniye şöyle.
Abi şuradaki genişliğe bakar mısın?
Evet. Masa yapayım mı?
Olur.
Oo bak.
Bak abi işte bak olay bu. Abi sonra kızıyorlar niye İngilizleri övüyorsunuz bu kadar? İngiliz karavanlar ne? Abi işte bak İngiliz karavanda birçok şey var. Adamlar her şeyi düşünmüşler.
Evet evet evet.
Camlar çift cam. Hepsi de, bütün camların hepsi de çift cam. Isı, soğuk, sıcak geçirmez özellikle.
Evet ya. Kesinlikle. Adam kontrol panelini falan buraya koymuş Ayhan, bakar mısın? Gizli bir şekilde. Bak. Neler yapıyorlar ya.
Evet.
Yani özeniliyor abi yani ne bileyim.
Bak şurada bir rahatlık var. Mesela şey var bak abi.
Ön konsol var.
Şurada bir genişlik var ya abi. Bak 25 santim belki 30 santim.
Evet evet evet.
Bak kafayı abi bak kafayı vurmuyorsun.
30 santime yakın kesinlikle. Evet.
Tamam mı? Genelde şimdi adam buradan başlatıyor abi pencereyi.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra şu eğim veriyor. Kafayı vuruyorsun. Tamam işte abiden mesela işte örnek verelim. Şurada oluyor abi.
Çok rahat. Yani çok rahat.
Kafayı vuruyor. Ama bak bu açıklık çok rahat şekilde oturmanı sağlıyor.
Evet.
Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Eniştem de bu konuda çok eskiden inşaat işleri falan yapardı. Eli de çok becerikli. Belki ben ona mı çektim, nasıl oldu ben onu da bilmiyorum da. <laughs> Şimdi kendisi evde bir tane normal oda kapısı vardı. Oda kapılarını biliyorsun hani böyle çekiyorsun panjur gibi.
Akordeon kapı diyelim.
Akordeon. Bu renkte de tutuyor diyerekten kendine gitti buraya kendince.
Amerikan kapı.
Bak burada elle destereyle buraya bar yaptı kendisi. Bakar mısın abi dokunun birebirliğine bak.
Harika.
Çok hafif.
Ne kadar basit.
İçi boş zaten onların.
Evet evet, boş yani.
Abi dikkatli baksan da anlayamıyorsun ki. Yani o orijinalinde varmış gibi.
Anlayamıyorsun yani. Kendisi yaptı. Evet evet evet.
Orijinalinde varmış gibi duruyor.
O konuda da sanatkarlığı çok iyi.
Tabii şöyle de ilk defa kafayı çevirince bir baktım ben mutfağa doğru.
Evet.
Müthiş.
Abi içeride bir yat havası var, farkında mısın?
Değil mi? Değil mi abi?
Bir değişik bir enerji var Ayhan.
O kadar, evet çok değişik. Yani normal karavan havası gibi değil. Şimdi benim karavana girdiğin zaman evet güzel ama sonuçta polyester. Ama şuna bak, bir ağaç kokusu var. Fark ediyor musun?
Kesinlikle öyle abi. Ne kadar eski de olsa şu mimari, şu estetiği yeni maalesef yapılan karavanlarda
Kesinlikle.
Evet.
şimdi ne kadar maliyeti kısarız, ne kadar ucuza getiririz, her şeyi nasıl ucuzunu kullanırız.
Kesinlikle. Evet, evet. Evet.
Abi adam fırın kullanmış Allah aşkına ya.
Evet, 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 evet. Tabii canım.
Bak fırın var abi.
Şu an
Standarttır o fırınlarda.
Çok güzel bir şey.
Thetford'un şu anki fırını ortalama 1800-2000 euro. Biliyorsun değil mi?
Bak ısıtıcıyı görüyorsun ne kadar mesela.
Evet, Trumatic şuna bakarsan en düşük yani ama işte o bile şu anda 1300-1400 euro.
Soba gibi görüyorsun mesela onu.
Aynı zamanda Trumatik kalorifer sistem var altta döşeli.
Trumatic.
Bak şu altlarda şeyler var. Göreceksiniz böyle delikler var. Bastığın zaman düğmeyi evi, bu odanın içine komple dağıtıyor. Banyo dahil.
Evet.
Hı hı.
Altta bir kalorifer sistem var. Borularla gelmiş her tarafa böyle vermiş.
Ventil var. Vent yayıyor komple arka tarafa.
Bir de abi şey diyeceğim. Şimdi sen bu karavanı satarsan bence yeni bir karavanda, yeni çıkan yeni model karavanlarda rahat edemez ki bence ya.
Satamıyor, alamıyor zaten. Neden? Edemiyor zaten.
Evet.
Edemez.
Şu anda Adria almak istiyor.
Aynen.
O da Polonya malı biliyorsun Adria'lar. Dolayısıyla yine içinden üst modelini alması gerekiyor. İçinden yine bu donanımı da bulamıyor. Mesela Trumatic takmış ama vent takmamış. O tarzda çok çok farklı şeyler oluyor tabii ki.
Evet.
Tabii yine bunu da bir katlayalım abi, yine izleyicilerimiz görsünler.
Bir de burada da gizli bölüm var bu arada.
Bak şurada da gizli,
Burası benim gizli
Bunları kaçırma.
evet şurada.
çekmecem burası.
Takım taklavatın olduğu bölüm değil mi abi?
<laughs> Evet. Ufak tefek şeyler buraya koyuyorum. <laughs>
<laughs> Onlar da olmazsa olmaz. Bu arada arkadaşlar dedik ya 3 tane pencere var diye.
Altın gümüş olursa onu da buraya saklıyorum.
Dışarıyı da gösterelim böyle. Peki burada eksik kalan bir şey olmasın istiyorum ben. Atladığımız bir şeyler var mı acaba diye bakıyorum.
Ya burada şu anda atladığımız bir konu yok.
Aklınıza gelen.
Bu karavanın sadece izolasyonu çok iyi Ayhan. Fark ettiysen bak şu an camları falan çok açamıyorsun. Bu sıcakta bile gayet de serin. Fark edebiliyor musun bilmiyorum ama.
Evet evet. Hem ferah hem serin.
Evet, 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 evet.
Her taraftan da rüzgar alıyor.
Kesinlikle.
Bazen böyle klima varmış gibi değil mi aslında?
Güneşin
Evet.
Ama varmış izlenimi alıyorsun.
altında oturabilirsin rahatlıkla. Her tarafı açarsanız güneşin altında.
Evet. Yukarısı bu arada alüminyum. Tavandan alan ısıyı dahi hızlı bir şekilde esintiyle soğutabiliyor Ayhancığım.
Evet. Valla bayıldım abi. Yani bayılmayacak gibi de değil zaten.
Güzel. Gerçekten başarılı yapmışlar yani.
Gerçekten
Harika bir karavan olmuş.
Bu
çok başarılı.
Var.
arada benim de bundan 5 yıl önce İngiliz bir karavanım vardı. Ama şu anda İngiliz karavan kullanamıyorum. Onun da farklı bir sebepleri var. İşte onda çok detaylı bir konuya girmemiz lazım.
Evet.
756 olduğu zaman Türkiye'de serbest konusu var biliyorsun.
Evet.
Ama 750 üstü olduğu zaman Türkiye'de serbest değil. İşte Gümrük Ticaret Bakanlığı şey diyor bu konuyla ilgili. 756 olduğu için evet Piyasada gezebilirsin. İşte bu konuyla ilgili daha altyapımız hazır değil Türkiye şartlarında.
Bu karavan kaç kilo?
Bu karavan 756 diye görünüyor ama bana göre baktığın zaman şase biraz daha uzun olduğu için 950 civarında çıkar yani. Ama 756 diye geçiyor.
Bir de uzunluk
Ama doğru değil yani.
Tabii içine
falan vesaire onlardan da teknik konulardan da biraz bahsedersek.
3.60 2.10 bu karavan. İzolasyonla beraber içeride 5'er santim izolasyon var. 2'ye düşüyor. İç kısmı.
3.60'dan daha büyükmüş gibi değil mi?
şey 4.
Öyle duruyor.
Öyle duruyor.
Evet.
Öyle duruyor.
Uzunluk 4.
4 ama 2'ye 4 de ama sen öyle bakma.
He, tabii canım.
Kullanım alanı içeriden 3.60.
Evet. İşten tabii doğru söylüyorsun.
3.60 modeli.
Peki artık ufak ufak son cümlelerinizi alalım. Valla ayrılmak istemiyor insan.
Evet.
Böyle her detayını çekmek istiyorum. Çünkü her zaman tanıtamıyoruz, bulamıyoruz. Çok nadir.
Bence bunun bir de dışarıdan çekmeni tavsiye ediyorum.
Benim evim yakında yakında ama yine de karavanda vakit geçirmeyi çok hoşuma gidiyor.
Dışarıdan evet. Etrafını da bir
Evet
<laughs>
alalım.
ya, bunu kesinlikle bir de herkese de tercih etmemiz lazım bu
Her şey bir arada bunun. Evet.
Eyvallah.
konu.
Ayhan dedi mutlaka dedi göstermem lazım dedi.
Gerçekten. Ayhancığım maalesef ki tabii maalesef ki şu anda daha Türkiye şartlarında bunu üretemiyoruz ama şöyle bir konu var.
İstersen yakınlaşalım.
Ön bagajı bu şekilde yapmışlar. Sabit bir bagaj. Hani öne tüplük koyayım falan mevzusu da değil. Adam tek blok yapıp içeriden kesmiş. Buraya da desk yapmış biliyorsun. Hani dedin ya 25-30 santimlik olayı. İşte oradaki alan farkı bu. Buraya tüplük yapmış. Su deposunu burada, bunlarda genelde Avrupa'larda 35 litrelik su depoları oluyor orijinallerinde. Aynı şekilde bundan 31 yıl önce adam yine Alko şaseyle fark ediyorsan frenli sistem yapmış Kaplin. Düşünsene bak şurayı, şu eskiliği çeker misin? 30 yaşında bak.
Evet.
<laughs> Çok enteresan değil mi?
Her şey orijinal abi.
Evet.
Değişen bir şey yok. Yalnız abi mikrofon sende. Konuşmak istersen araya girebilirsin ha. Şu da vardı, bu da vardı diye.
Sende mi mikrofon?
Bende bir tanesi sende.
Ha.
Oradan da kalkmana gerek yok bak.
Tamam.
Oradan ekleyebilirsin bize.
Ayhancığım böyle gelebilir misin?
Camların kirli zamanına geldiniz ama neyse.
Olsun. Olsun abi. Yani sesin videoya giriyor, orada problem yok. Bilgin olsun.
Böyle yapmış. Buraya bir akülük yapmış. Aynı şekilde. Akü sistemi koymuş buraya. Yanı sıra burada bir boiler sistemi var.
Hadi söyle.
Burada da elektrik prizinin giriş kısmı var.
Benim yanıma pek yaklaşamazsın.
Yanı sıra. Aynı şekilde devam edebiliriz. Gel Ayhancığım.
Evet, devam edelim.
Burada da dıştan kasetli tuvalet diye bahsettiği konu var ya.
Yok abi öyle bedava imza olur mu ya?
Dıştan kasetli tuvaletin de çıkış kısmı burası.
Böyle birasına falan öyle imza olur. Öyle boş boş imza.
Buradan açıyorsun, alıyorsun. Bunu seyircilerimizin birçoğu biliyor artık bu konuyla ilgili. Yani gayet de evet.
Ve tabii döndük dolaştık. Videonun başladığı yere geldik. Seralara, domatese, patlıcana bağladık işte abi. Sonuçta her canlı bir gün toprakla buluşacak. Doğru mu kardeşim?
Evet, aynen öyle.
Bak gel.
Aynen.
Gel abi gel. Domatese devam.
<laughs> Domatese devam.
Kardeşim ne zaman yiyeceğiz bunları?
Nasipse 1,5 ay sonra falan kızarmaya başlar yeriz Ayhan'ım. Baksana şunlara ya.
Yok yok 15-20 gün sonra onlar tamamdır.
Diyorsun abi.
Ciddi mi söylüyorsun? 15-20 güne yer miyiz?
Tabii canım biberlerin 15-20 gün sonra yersin.
Yalnız ben dedim ki Gaye'ye, Gaye'cim sen şimdi böyle başladın ya. Yarın bir gün ev salçası, domates, turşu, Vesaire
Baksana 2-3 güne bu kadar oldu bak.
Tarhana.
yaparsan tarhana, köy tarhanası yaparsan bu kanal sana açık, onu söyleyeyim.
Yaparız. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Bu kanal bir dakika şu Gaye de evet, bu kanal Gaye Hanım'a açık, mikrofon olmadığı için mimiklerle artık siz öyle biz seslendirmeyi tamamlarız Gaye'cim.
Kesinlikle. Evet.
Öyle videoda eşi de gelecek ama yine o karavanı sen aldırdığın için yine sen tanıtacaksın.
<laughs>
Yine o videoda bu kanalda olacak.
Yine mi ben?
Abi şimdi bak yine sen neden biliyor musun? Çünkü hanımefendi bak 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 bir
Sen bizi bulaştırdın bu işe.
Siz haklı olarak deprem korkusuyla aldınız.
dakika ne diyor? Mikrofon abi, mikrofonu versene bir dakika.
<laughs> Benimle ilgisi yoktu.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika hanımefendi konuştu bir dakika. <laughs> Ha bir dakika. Konuşalım. Kim aldırdı abi?
Bu işe Ayhan yol
Gördün mü?
Ama şöyle söyleyeceğim
verdi bize.
Ama eşi de aynı şeyi söylüyor.
ama konu şu. Dedi ki Ayhan dedi çok dedi rahatsızsın.
Bana da Ayhan aldırdı.
Hani Allah korusun bir deprem olsa dedi hazır dedi evim var.
Abi bak çoğaldı bak, gördün mü?
İyi de Allah korusun deprem olsa belki de öleceğiz yani. Ne alakası var?
İkinizi birden alıyor.
Yaşarsan kalacak yerim var dedi.
Düello başladı. Cevap verebilirsin bu arada.
Yani kalacak yerim var dedi. Evet var. Gittiniz deprem korkusunu aldınız yani.
Yine ayağım toprağa basmak istiyor deseydin ya.
Hadi. Hadi hadi. Hadi cevap.
Hadi.
Evet ya.
<laughs>
Ya hadi.
<laughs>
Hadi.
Son karavanımı da Ayhan aldı.
Ya sonuçta toprağı hepimiz seven insanlarız burada.
Evet bu arada bak.
Bir daha söyleyin.
Toprağa basacak ayaklarımız.
Toprağı hepimiz seven insanlarız.
Al abi.
Erdal abi de diyor ki son karavanımı da Ayhan aldırdı dedi.
Benim son karavanımı da Ayhan aldı.
Erdal abiyi tanıyalım bu arada. Erdal abi seni tanıyalım bu arada.
Evet.
Ben de karavancıyım buradaki bütün dostlar gibi. Bir de karavanım var.
Abi yine mi Ayhan aldırdı?
Tabii tabii Ayhan.
Bu adam baş belası değil mi abi?
Ayhan
Benim
Yok işte değil.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kendisi öyle bir karavan aldı ki o karavanı muhakkak tanıtmanı istiyorum. Vango diye geçiyor. Eltesan yapmış bu karavanı.
Ben
Nerede abi? Burada mı?
İnanılmaz.
korkarım abi, benim dört koluyla bu aldım.
Burada değil şu anda. Yani sözünü
Abi sözünü alalım mı o zaman? O karavanı tanıtabiliriz değil mi?
Abi ben konuşmayacaksam sıkıntı değil. Siz
tamam.
Ayhan'ı mı bahsedeceğiz?
Ayhan'la birlikte şey yaparsınız.
Ayhan kabul ediyorsan kardeşim.
Bunu kabul ediyorum çünkü gerçekten
Tanıtırsınız.
Bir dakika, bunu hepsini kabul ediyor zaten.
insanların... Hayır, bunu kabul ediyorum.
Ya bunu kabul ediyorum.
Neden? Çünkü çok enteresan bir karavan.
Tamam.
Gerçekten de insanların onu görmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Bu arada kardeşim yine ilk defa belki izleyenler <laughs> sanmıyorum ama olacaktır.
Temizledikten sonra.
Neler yapıyorsun yine kısaca bahsedersen izleyicinin bilgisi olsun.
Yani şöyle, şu anda artık profesyonel anlamda İzmir Instagram sitesinde paylaşabilirsin. İzmir Karavan Tamir teknik servis hizmeti veriyorum. Profesyonel anlamda veriyorum. Profesyonel destekle ilgili de veriyorum.
Arkadaşlar dedikodu yapmayın, ses geliyor. Lütfen rica ediyorum. Alın mikrofonu abi. Ver abi mikrofonu. Ver abi. Ayhancığım arkandan konuşuyorum. Şimdi videoya yansır mansır ondan sonra mahcup olmayalım abi valla.
Yansısın. <laughs> Yani profesyonel teknik destek neler yapıyorsun?
Sendeyiz.
Boiler tamiri, boilerin montajı. Aynı şekilde turmatiğin montajı ve tamiri. Yanı sıra güneş paneli sistemleri, uydu sistemleri, şofben montajı, su tesisatı, elektrik tesisatı, aklınıza gelebilecek karavanla ilgili her konuda profesyonel destek verebiliyorum.
Ben yine numaranı bırakacağım buraya arkadaşlar.
İsterlerse numaranı bırakabilirsin. Ulaşabilirler arkadaşlar.
Instagram adresi de var. Telefonumu da bu videonun şu an konuştuğum zamanın altına bırakacağım.
Bu konuyla ilgili yine kafasına sözünü kestim. Yine kafasına takılan herhangi bir şey olursa bu konularla ilgili teknik desteği verebilirim.
Buyur Ayhan.
Vermekte gurur, yani bu konuyla ilgili de teknik desteği vermekle de gurur duyuyorum.
Peki teşekkür ediyorum ama yalnız bir ricam var bu gruptan.
Ben teşekkür ederim.
Ayhan Oytun'u takip eder misiniz derseniz beni Çok mutlu edersiniz.
Takip ediyoruz zaten.
Hayır.
Ediyor zaten ya.
Allah Allah.
İzleyicilerimize söyleyeceksiniz arkadaş.
Evet, ediyoruz. Ya tabii.
Bak görüyor musun?
Lütfen Ayhan Oytun'u takibe alın.
Hep bencil. <laughs> Takip ediyorsa.
<laughs> İzleyenler herkes.
İzleyenler olacak. Gayeci.
Lütfen takip edin Ayhan Oytun'u.
Videoları, Ayhan'ın videosunu izleyen herkes takip edecek.
Teşekkür ediyorum.
Hem beğeni, hem yorum, hem takip arkadaşlar.
Harika.
Bir de bildirimleri açsınlar.
Evet abi. O da çok önemli.
Evet, bir de bildirimleri açın ki Ayhan'ın videolarını kaçırmayın.
Oo, bak bu bombaydı işte Erdal abi.
Çok teşekkür ediyorum.
Bence de herkesin takip
Vallahi çok mahcup oldum ya.
Ne demek?
etmesi gerek.
Yemin olsun. Çok mahcup oldum.
Bu videoyu da izlemesi gerek.
Ya sanki hazırlanmış gibi hepsi değil mi?
<laughs> Değil mi? Evet. Doğaçlama abi, ben bir şey yapmadım ya.
Doğaçlama, evet gerçekten yani ya burada da tabii yanlış bir şey söylediyse affola artık yani.
Ben bir şey dedim mi? Demedim. Değil mi abi? Biz böyle yani.
Bu tamamen doğaçlama geçiyor olay.
Doğaçlama. Yok bize tek yok elimizde.
Evet.
Arkadaşlar şöyle konuşalım, böyle yapacağız diye.
Yok aynen öyle.
Var mı Ayhan?
Ama hep sen beni kıstırıyorsun böyle şeylerde biliyor musun?
Abi karşılıklı biliyorsun ya. Bu Ayhan'cığım ben seni çok seviyorum ya. Dostum ben seni çok seviyorum.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum.
Kendine iyi bak.
<laughs> Sen de bak.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın tabii.
Tüm izleyicilere sevgiler, saygılar diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu yarınlara inşallah imza atmanız nedeniyle.
Bir el sallayalım.
Takipte kalın.
Saygılar.
Evet, görüşmek
İyi günler.
Hoşça kalın.
üzere.
Teşekkür ederiz.